Dünya makinalaşmayla beraber sektörel dağılımlarını giderek arttırdı. Çok fazla sektör ortaya çıktı ama insanlığın başından beri e, tarım sektörü en stratejik, en kritik sektörlerin başında yer almıştır. Tabii bu münasebetle bu sene içerisinde valiliğimizin destekleriyle, KOP idaresinin desteğiyle, aynı zamanda bakanlığımızın desteğiyle iki bin yirmi iki yılının başında yaklaşık e, iki yüz elli çiftçimizi destekledik. E, Şimdi de iki yüz altmış beş üreticimize yüz yirmi beş ton sertifikalık makarnalık buğday tohumu dağıtacağız ve beş bin dönümlük bir alanda da ekimini hep beraber gerçekleştireceğiz. Yine kaliteli ve verimli kırmızı ekmeklik buğday yetiştiriciliğinin yaygınlaştırılması projesi kapsamında da altı yüz elli üreticimize yüz kırk beş ton sertifikalı ekmek buğday tohumunu hep beraber biraz sonra dağıtacağız. Yani bin üreticimizi aşağı yukarı bu sene, e, desteklemiş bulunacağız. Arıcılık çok kıymetli bir alan. Arılar e, tabiatın adeta işçileri, arıları yeryüzünden çektiğiniz zaman neredeyse e, tabiat hiçbir vazifesini tamamlayamıyor. O yüzden bu konuda da e, valiliğimizin hem ilimizin önemli gayretleri oldu. KOP idaresinin destekleriyle beraber önemli miktarda da bir e, kovanı hep beraber dağıtacağız.